Nehre doğru gidiyorlar.
Nehir mi? Ama en yakın köprü en az on kilometre uzakta.
Ama hala çalışan eski bir feribot var. Sessizce karşıya geçmek için idealdir.
E şimdi ne yapıyoruz?
Jandarma her an gelebilir.
Evet, ya onlar gelmeden hırsızlar karşıya geçerse bir daha yakalama fırsatımız olmazsa atlarımıza veda ederiz çocuklar.
Onlar diğer tarafa ulaşmadan önce Karayel ve Bonbon'u kurtarmalıyız.
Siz dikkatlerini çekin. Lena ile ben de gizlice tekneye çıkacağız.
Ya sen Lena, yorgun değil misin? İstersen eve gidip biraz dinlen. Ben Karayel'le ilgilenebilirim ha?
Hayır, bu gece onunla kalmak için ailem de izin verdi. Ondan ayrılmak istemiyorum. Çünkü onu kaybetmekten çok korktum.
Ben de sen Rona nehrine atladığında aynı şeyi düşündüm. O yüzden ben de buradayım.
Ha?
<laughs>
Karayel.
Şimdilik yaklaşmamak en iyisi.
Merak etme, onu tanıyorum. Bu biraz zaman alacak.
Anladım, seni Karayel'le bırakıyorum. Gidip Hugo ve Anais'e yardım edeyim. Lena, Karayel giderek saldırganlaşıyor ve baban onu görmeli bence.
Eğer babam Karayel'i bu durumda görürse onu elimden alır. Bak, büyük babam geçmişte bir atı iyileştirmiş. Aynı Karayel gibi. Nasıl yaptı bilmiyorum. Ama bulacağım. Bir günlüğü olduğunu biliyorum. Karayel'i iyileştirebilirim.
Tamam Luluci.
Hı.
Lena dikkat et.
Aa! Ah! Bu imkansız. Karayel, ne oldu sana?
Hayır, esas sorun Karayel'de. Çok tehlikeli ve artık onu çiftlikte tutamayız. Lena, bu sefer babana haber vermeliyiz.
En azından bana akşama kadar izin verin. Karayel'e yardım edemiyorsam o zaman babamı ararım. Zaten tutsakken daha da korktum. Karayel'i nasıl iyileştireceğimi biliyorum. Artık onu kaçmakta özgür bırakmalıyız.
Sen ciddi misin?
Anlıyorum ama o gerçekten çok tehlikeli. Öylesine doğaya salamayız, düşünsene.
Büyük babam da o küçük Kamark atıyla aynını yaptı.
Bak sana ne önereceğim. Bırakalım gitsin. Bataklıklara doğru sürelim. Orası adeta çöldür. Hiç risk olmaz. Anlaştık mı? Ne dersin?
Teşekkür ederim.
Burası çok ıssızdır. Karayel zarar veremez. Kimseyi yaralayamaz. Seninle kalmamı ister misin?
Bu artık Karayel ve benim aramda. <laughs>
Pek genç de sayılmaz.
Sahibi seni her yerde arıyordur.
Daha çok terk edilmiş bir midilliye benziyor. Yaşlı ve zayıf. Bana sorarsan kimse onu aramıyordur.
Yaşlı ve zayıf olabilir ama çok sevimli bir şey. Onu kim terk edebilir ki?
Sanki yuları koparılmış gibi baksana.
Hadi onu çiftliğe götürüyoruz. Seninle ilgileneceğiz.
Canavar gibi yiyorsun.
Bırakın, bırakın da yesin.
Toynaklarına bak. Bir nalbant çağırmalıyız.
Zavallıcık. Gerçekten de çok kötü durumda. Ayrıca çok kirlenmiş. Hadi hemen duşa.
Ya, da, ya, da.
Hmm. <laughs>
<laughs>
İşte çok güzel oldun. Sırtında iyice çökmüş. Kim bilir kaç kişiyi taşımışsındır. Angelo, şuna baksana. Ne görüyorsun?
Bir saksafon. Delice ve çok iyi yapılmış gibi. Adeta bir resim gibi.
Bak gördün mü? Ne kadar iyi anlaştılar. Şey, aslında yaptığın işe odaklansan daha iyi. Şimdi,
Eğer sahibi bu midilliyi terk etmişse ona geri götürmemizden hoşlanmayacaktır.
belki onu kaybetmiştir. Belki de bulduğu için çok sevinecektir.
Ha, buna inanmak çok zor.
Sakin ol Karayel. Hı? Ne söylemek istiyorsun? Hemen bulmalıyız. Onun için endişeleniyorum.
Seninle geliyorum. Lena, bölgedeki bütün midilli kulüplerine baktık. Onu bulamayacağız.
Onu bulacağız.
Çiftlikten bir saatlik mesafedeyiz. Ben çok yoruldum ve dönüyorum.
Son bir tane. Küçük Dört Nala Kulübü çok yakın.
Evet, bırakmayacağını biliyordum zaten. Aklına bir şey koyduğun zaman Zigota kadar inatçı olabiliyorsun.
Bu yüzden beni seviyorsun.
Şey, ee, evet yani...
Üzgünüm ama tanımınıza uygun bir midillimiz yok.
Hmm.
Hmm. A- affedersiniz. Karayel biraz vahşidir ama merak etmeyin. Kontrolüm...
Teşekkür ederim. Sabrınızı zorladığımız için kusura bak.
Karayel'in böyle davranmasının bir sebebi olmalı. O adam çok garip. Ben...
Anladım ama ısrar edersen sadece onları ürkütmekle kalacaksın. Hiçbir şey elde edemeyeceğiz.
Peki ne yapacaksın? Pes mi edeceksin? Olmaz.
Rahatla biraz. Benim bir fikrim var.
Yeni haberler var mı?
Evet, bana boşuna patron demiyorlar. Hmm. Küçük Dört Nala Kulübü'nün sahiplerinin bölgede arazileri olduğunu buldum.
Bataklıklar arasında kalmış bir çiftlik. Saklanmak için iyi bir yer.
Ha, olamaz.
Midillerle işimiz bitince sizi salarım.
Ha.
Bu sefer Caz ile Midillileri gerçekten yok edecekler.
Ve hiçbir şey yapamıyoruz. Ha?
Oldukça. İkiniz de çok iyi binicilersiniz.
Ah, teşekkür ederiz.
Ama bu rehberlik sınavının sadece bir kısmı.
Ha, biliyoruz bayım. Zaten test gezisi için rehberliğimizi kabul eden dört kişilik bir grup bulduk biz.
Ve yolumuzla iyice çalıştık efendim.
Siniz.
Çok ciddi olacağız bayım, söz veriyoruz.
Lütfen bizi anlayın. Bizim için önemli olan geziler.
Hiç kolay olmayacak.
Ama bunu başarmalıyız Angelo. Bu gezilerden elde edeceğimiz gelir çiftliğin geleceği ve atların bakımı için tek şansımız.
İyi misin sarışın?
Kontrol bende küçük Esmer. Benim için endişelenme.
İyi. Ama henüz bitmedi. Daha gezi var ve büyük bir dezavantajla başlayacağız.
Gözetmen rehber olabilmek için çok genç olduğumuzu söyledi ve işi profesyoneller gibi yapmalıyız. Üçüncü hedef için bülbül geçidini kullanmalıyız. Daha uzun ama daha kolaydır.
Haklısın. Zaten başarmak istiyorsak serin kanlı ve kendimizden emin olmalıyız Angelo.
Ben Jonathan'ı alıyorum. Sen de Stevie'yi al.
Hadi Karayel. En hızlı sensin. Stevie'yi yakalamalıyız. Tüm gücünü göster.
Haklısınız bayım. Kontrolü kaybettik. Deneyimsizliğimiz yüzünden oldu. Ama belki de bunun için buradayız. Belirsizliklere hazır olmayı öğrenmek için.
Bu bir değerlendirme gezisi. Biz de riskleri değerlendiriyoruz. Arazide öğreniyoruz ve hatalarımızdan ders alıyoruz efendim.
Pekala. Son bir şans veriyorum size. Yarın öğlen son hedefte buluşalım ve sorumluluk sahibi olduğunuzu bana bu sefer göstermeniz gerek.
Başardık mı? Gezilerimizi yapabilecek miyiz?
Evet!
Yaşasın!
Çiftlik gezileri, çiftlik gezileri, çiftlik gezileri.
Bu akşam çiftlikte kalabiliriz. Sila'yla çalıştığım bir hareket hakkında görüşünü almak isterim.
Ha! Karayel dur.
Hey!
Bugün atlar biraz gergin. Hugo, yaptığın şey çok tehlikeli.
Yo.
Şuursuzlaşmış gibi. Hugo! Dur! Hemen dur!
Hayır olamaz.
Ha?
Merak etme. Kliniği arıyorum. Ah, olamaz. Telefon çekmiyor.
Lena, Lena, ben veterinere gidip babanı bulmaya çalışacağım. Sen Karayel'le kalıp onu sakinleştirmeye çalış ve konuş onunla. Hiç hareket ettirme. Tamam mı?
Tamam.
İyileşecek. Hı?
Oh.
Babam nerede? Kamyon nerede?
Kamyon buraya kadar gelmeyecek. Babam beklemeni istedi ve önce kliniğe gidip malzeme alacak.
Ama söyler misin, eğer kamyon gelmezse ne yapacak?
Yarayı kontrol edecek. Eğer çok kötüyse... Onu neden hareket ettirdiniz?
Mecburduk.
Yaralı bir at asla hareket ettirilmez.
Yola çıkıyoruz.
Ne? Ama baban dedi ki...
Ama eğer burada beklersek Karayel dayanamaz. Ama yardımın olmadan başaramayız. Lütfen yardım et.
Tamam. Biraz mola verelim.
Belki silahı değiştirebiliriz.
Unut gitsin. Hiçbir şey bilmiyorsun ve hiçbir şey yapamazsın. O her şeyi yapabilir. Neden geri döndüğünü anlamıyorum.
Bırak da geçeyim. Aa!
Ne yapıyorsunuz siz? Atlar sinirli, yorgun ve siz yanlarında kavga ediyorsunuz. Saçmalıyorsunuz. Artık yeter.
Lena, Reglis Karayel'le iyi anlaşıyor. Silahı Reglis'le değiştirirsek çok daha başarılı olacaktır bence.
Evet.
Ama Bay Hugo, Reglis'i iyi bir koltuk değneği olacak kadar kontrol edemez.
Evet haklısın. Ama sen başarabilirsin, öyle değil mi?
O nasıl?
Beklememiz gerek.
Karayel doğuştan kuvvetli. Üstesinden geleceğinden eminim.
Bunu başarırsak ikinci tura hak kazanacağız. Sıra sende Karayel. Hadi.
Hadi.
Yaşasın! Hadi Lena, hadi. Evet, evet. İkinci turu garantiledi.
Fena değil Lena ama hedeften şaşmamalıyız. Gelecek yılki ulusal yarışa gitmek istiyorsan ikinci turda geçip finalde kazanmalısın, biliyorsun.
Kazanacağı kesin. Şu çılgın atlayışı görmedin mi? Bir an için onların uçacaklarını sandım.
Bu arada Lena'nın her geçişinde bir kokarca gibi bağırmayı bıraksan iyi olacak. Karayel'i korkutup hata yapmasına sebep olacaksın. I
Ne gibi bağırıyormuşum ha? Tekrar söyle bakayım. Ne dedin sen?
Kokarca dedim. Yavru bir inek.
Onlar sohbet ederken biz de bir şeyler içelim.
Ha tabii. Sen de o karmaşık teknik terimlerinle bizi...
Hı? Hey, bizi bekleyin.
Hey bekleyin. Dur dur bekleyin.
Tatili.
Yaz programımız. Birlikte at gezintileri yapacağız.
Plajda uzun günler, kamp ateşi ve gitarıyla Angelo.
Büyük ziyafetler, tembel sabahlar, en büyük mutluluk.
En büyük mutluluk. Program hoşuna gitmedi mi?
Evet tabii ama...
Bu da yasal olarak senin olacağı anlamına gelir.
Sonsuza kadar.
Çok uzun zamandır bu anı bekliyorum. Bunun gerçekleşeceğine inanamıyorum. Biraz dinlenmem gerek.
Güzel. Yarın yarışın ikinci turu için çiftlikte buluşuyoruz o zaman.
Karayel'i görmek için sabırsızlanıyorum.
Biliyor musun, İspanya'da boğa yetiştiriciliği yapan yerler var. Ben sadece...
Hı?
Aslında şey, ben kabul edildim. Lena. Lena?
Hey, sen bana biraz önce ne anlatmak istiyordun?
Şey ya, hiç hatırlamıyorum. İsim Brest Şimşeği, İngiliz Arap aygırı, siyah don.
Sonsuza kadar birlikteliğimize birkaç saat kala.
Zaten bir şey yapamazsınız. Karayel vahşi bir at. Lena ona binebilen tek kişi.
Biraz eğitimle kuzu gibi yumuşayacaktır. Bunu biliyorum.
Sizi de pek sevmiyor gibi ha?
Ama bir bakmak lazım. Bazı suçlular tayları çalıyorlar. Yaşları tuttuğunda da yarışlarda deniyorlar. Yetenekli görürlerse hemen bir kimlik uyduruyorlar ve yüksek fiyatlara satıyorlar. Bu işten çok kar ediyorlar.
O yüzden hemen çiplemiyorlar değil mi?
Bu da Karayel'in neredeyse üç yaşında hala çipsiz olduğunu açıklıyor.
Seni çok özleyeceğim Sila. Ama ben yokken emin ellerde olacağını da biliyorum.
Yokluğunda mı? Sen neden söz ediyorsun?
E biliyorsun gidiyorum ya. Boğa çiftliği. İspanya'da eğitim alacağım. Yarın trene biniyorum. Sila'ya veda ediyordum.
Ama bana söylemedin. Şey ben...
Sana anlatmaya çalıştım ama sonra Karayel'in olayları oldu ve seni daha fazla üzmeyi gerçekten istemedim.
Bu senin için çok iyi. Rüyaların gerçek oluyor Angelo.
Senin de seneye Karayel'le ulusal yarışlara katılacaksın.
Ama favori antrenörüm olmadan. Hadi gel. Eğer bu son gecemizse sonuna kadar tadını çıkarmak <laughs> istiyorum. Gitmeni istemiyorum.
Önümüzdeki yaz görüşeceğiz, sadece bir yıl sonra.
Bir yıl sonsuzluk gibi.
Böyle söyleme. Baksana, Karayel'i bulalı bir yıl bile olmadı.
Bir yıl ve bir gün.
Ve zaman uçup gitti.
Evet, bu doğru. Kalbimi alt üst ettin. Bir yıl sonsuzluk gibi. Beni kandırmaya çalışma. Sensiz çok üşüyorum. Ve sana hiç söyleyemedim. Bu eğitim hayatının fırsatı. Başaracaksın ve bir gün kendi çiftliğin olacak.
Hı.
Angelo, seninle gurur duyuyorum.
Ee, Artık binmeliyim yoksa treni kaçıracağım.
Hadi gel artık.
Ein Jahr vergeht wie im Flug.